60 ay vade ve 0 faiz ile saraylardan öte daireler hem de herkese, hem Malatya'da hem Adıyaman'da.
Kızımı verdim gitti.
Merhaba arkadaşlar.
Diyorum. Tekrar ilimize hoş geldiniz diyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum.
Evet, teşekkür ederim Sayın Valim.
Sağ olun Sayın.
SODES programlarının başarılı bir şekilde uygulandığını görmekten memnuniyet duyuyorum gerçekten. Çünkü sadece taşa toprağa yatırımla kalkınma olmuyor. İnsana yatırım her şeyden önce önemli. SODES programlarımız da odağında insan olan programlar.
Evet efendim.
Gençlerimizi, çocuklarımızı geleceğe hazırlayan programlar. Bu programlarımız hep yönetim kurulunda.
Evet efendim.
Burayı özellikle bu şekilde tasarladık. Yani yerel aktörlerin dahil olduğu, yerel dinamikleri harekete geçiren bir kalkınma süreci öngördük.
Size de başarılar dileriz.
Üniversitemize bugüne kadar destek olduğumuz gibi bundan sonra da destek olmaya devam edeceğiz.
İnşallah artarak da
Önce gelen
sağ olun. İnşallah sizlerin de sayesinde.
Ne kadar oldu şimdi öğrenci
İtibariyle 9.000 lira düştü. Mezun olunca 11.000 küsürdü. Ama Eylül ayında inşallah 14.600.
Tabii Eylül'de. Oo, maşallah. Gelin bir fotoğraf çekelim sizle.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Hep birlikte.
He? Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Kitap okuyor musunuz yaz tatilinde? Peki, teşekkür ederiz. Selam söyleyin ailelerinize de. Bir Vali Bey incelesin konuyu, olur mu?
Evin orada.
Bak işte o yüzden bu şeyleri açıyoruz.
Çoluk çocuğa ekmek getirecek paramız yok. O da onunla beraber arkadaşız. Biz aynı hamballık yapıyoruz. Ben kendi hamballık yapıyorum.
Burada açtığımız yerde burası böyle atıl bir mekanken gerek kendi gayretleriyle gerek bizlerden talep ettiği ve aldığı desteklerle çok güzel faaliyetler yürütüyor. Bir kez daha Belediye Başkanımızın şahsında Adıyaman Belediye'mize teşekkürlerimi sunuyorum. Burası çok anlamlı bir faaliyet için kullanılacak. Tekstil sektörü için kalifiye iş gücü yetiştirecek. Bunlar da gençler, genç kızlarımız ve 10 tanesi de engelli vatandaşımız olacak. Böylece hem istihdam açısından faydası olacak, hem dezavantajlı dediğimiz gruplara katkısı olacak, hem de bir taraftan da tekstil sektörümüze böylece bir destek vermiş olacağız. Böylece açıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Makinalarımızı aldık. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Nasıl bu makine? İlk defa mı kullanacaksınız? Bu boyutunu da bilmiyorum. Çok. Diğer boyut. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah.
Toplumsal Gelişme Merkezi bu hem yardım hem eğitim, efendim hem kültürel hem sosyal.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Valim, Belediye Başkanım. Sizi yormayacağız inşallah. Ben o yüzden hemen çabuklaştırayım süreci. Sayın Belediye Başkanımız Necip Büyükaslan Beyefendi, ben kürsüye alayım.
İstersen şey.